Eve vardınız mı? Did you arrive home? Evet, şimdi eve geldik. Yes, we just arrived home. Yolculuk nasıldı? How was the journey? Çok iyiydi, trafik yoktu. It was very good, there was no traffic. Bugün gerçekten çok keyifliydi. Today was really enjoyable. Evet, aileyle zaman geçirmek güzeldi. Yes, spending time with family was nice. Kuzenlerin çok eğlenceli insanlar. Your cousins are very fun people. Evet, onlarla vakit geçirmek güzel. Yes, it is nice to spend time with them. Haftaya bize gelecekler, değil mi? They are coming to our house next week, right? Evet, pazar günü gelecekler. Yes, they will come on Sunday. Onlar için ne hazırlayacağız? What will we prepare for them? Belki özel bir yemek yapabiliriz. Maybe we can cook a special meal. Tatlı olarak ne yapalım? What should we make for dessert? Belki meyveli bir pasta yapabiliriz. Maybe we can make a fruit cake. Bu harika bir fikir. That's a great idea. Şimdi biraz dinlenelim mi? Shall we rest now? Evet, gerçekten yoruldum. Yes, I am really tired. Yarın görüşürüz. İyi geceler. See you tomorrow. Good night. İyi geceler. Good night. Bugün kaç saat uyudun? How many hours did you sleep today? Yaklaşık 8 saat uyudum. I slept for about 8 hours. Sen iyi uyudun mu? Did you sleep well? Evet ama biraz yorgunum. Yes, but I am a little tired. Bugün ne yapmayı planlıyorsun? What do you plan to do today? Biraz temizlik yapacağım. I will do some cleaning. Misafirler için evi hazırlayacak mısın? Will you prepare the house for the guests? Evet, evi temizleyip düzenleyeceğim. Yes, I will clean and organize the house. Ben de sana yardım edebilirim. I can help you too. Teşekkür ederim, çok iyi olur. Thank you. That would be great. Alışveriş yapmamız gerekiyor mu? Do we need to go shopping? Evet, bazı eksikler var. Yes, there are some things missing. Markete ne zaman gidelim? When shall we go to the market? Öğleden sonra gidebiliriz. We can go in the afternoon. Akşam yemeği için ne yapacağız? What will we make for dinner? Misafirler için özel bir yemek yapalım. Let's cook a special meal for the guests. Tatlı olarak ne hazırlayacağız? What will we prepare for dessert? Meyveli pasta yapabiliriz. We can make a fruit cake. Bu harika bir fikir. That's a great idea. Şimdi kahvaltı yapalım mı? Shall we have breakfast now? Evet, ben çay demliyorum. Yes, I am making tea. Sen de ekmek ve peynir getirebilir misin? Can you bring the bread and cheese? Tabii, hemen getiriyorum. Sure, I am bringing it now.